Seçimden önceki son mesai gününden bugüne dolar kurundaki artış 35, %35. Bunun faturası ne biliyor musunuz? Yani dış borçlardaki artış, iç borç faizindeki doğrudan artış, kur korumalı mevduat, kamu özel işbirliği projelerindeki doğrudan artış. Dolaylı etkileri söylemiyorum. Doğrudan bu artışın, yani dolar kurundaki artışın bu saydığım 4 kalem üzerinden devlet bütçesine getirdiği, önümüzdeki dönemde getirdiği yük 272 bin tane öğretmene 30 yıl süreyle vereceğimiz maaş kadar arkadaşlar. Yani mesela 100 bin atama demiştik. Biz 45 bin yaptı hükümet. Mesela biz 55 bin daha ilave edecek demiştik. Yani öğretmen ihtiyacı var. Öğretmen ataması yapmayan hükümet yanlış ekonomi politikalarının bedelini sadece 1,5 aydaki Sayın Başkan kur artışının devlet bütçesine önümüzdeki dönemde getirdiği maliyet 272 bin tane öğretmenin 30 yıllık brüt maaşı kadardır. Dolayısıyla ekonomi politikalarında böyle inatla, cehaletle bu işler yürütülmez. Bu faturayı Türkiye acı acı ödedi. İnşallah umarız bundan sonra ödemez.